Merhabalar hocam. Bugünkü arı çalışmamızla ilgili bilgi verir misiniz?
Bugün yapacağımız çalışmada ikinci katta bulunan yumurtalı çerçeveleri ve ana arıyı birinci kata kuluçkalığa indireceğiz. Kuluçkalıktaki yumurtasız çıtaları da ikinci kata alacağız. Ee, birinci katın üzerine, kuluçkalığın üzerine de ana arı ızgarasını koyarak e, mevsime hazır duruma getireceğim arıyı.
Evet, ballık kat yapıyorsunuz yani.
Evet, şimdi on gün sonra gördüğünüz bu akasyalar açmak üzere. Şu an yaprakları hafiften çıktı. Çiçekleri de bakayım. Çiçeklerini. Yani şunlar akasyanın açacak çiçekleri. Gördüğünüz gibi on gün sürmez. beş altı gün sonra akasya açmak üzere. Akasyadan gelecek olan bala hazırlık yapıyoruz şimdi. Üstteki yumurtalı çerçeve çıtalarımızı alacağız. Bugün körüğümüz güzel yanıyor. Arımız saldırgan olabilir. Vermeyelim kenar çıtası. Yiyecek yok arada. üç dört gün kapalı kalmıştı. O kapalı kalma süresinde yiyeceklerini, stoklarını bitirmişler. Arılarımızda stok kalmadı gibi. Bu çerçevemizde bakalım. Var, biraz stok var. Çok az kalmış. Onu yemek üzereler zaten. Şimdi arıya akasya açana kadar ne kadar şurup verirseniz verin, o şurubu akasya açana kadar yer arı bitirir. Zaten aç arılar. Evet, kupkuru çerçeve. Çıt. Az bir bugün altmış üzerine birkaç tane stoklama yapıyor yavaşça. Gözleri doldurmuş, petek gözleri yavaş yavaş dolduruyor.
Evet, bir yumurtalı ve kapalı yumurtalı ve kenarlarında ballamış günlük yumurtası bulunan bir çerçeve. Çıtamız eski fakat bunu aşağıya alt kata vereceğiz artık. Duruma göre bakacağız şimdi. Evet. Yeni vermiş olduğum mumlardan kabartılmış. Evet, yine bu yılın çıtalarından, mumlarından erkek arı gözleri çıtanın altında.
Ana arıya bakacağız mı hocam?
Bakıyoruz tabii, ona kontrolü yapacağız. Bunlar alt katın çıtaları olacak. Beyazlamaya başlamış. Dışarıdan nektar geliyor demek ki. Nektar var, akış var. Çünkü şu beyazlığı attığı zaman arı mumun üzerine kabarttığı bu yeni beyazlığı attığında dışarıdan bir şeylerin geldiğine işarettir. Ve bugün bayağı gelmiş demek ki. Gözleri doldurmuş. Hatta çıkan yavru gözlerine de bugün bal basmış. Görebiliyorsanız.
Evet hocam, parlıyor.
Evet, bugün gelmiş. Hava sıcak olduğu zaman zaten artık mevsime giriyor arılar. Yani ister istemez bal akışı olacak. Bu da bu yılki verdiğim yeni mumlardan. Buna da çok güzel yavru atmış. Bunu da şöyle bırakalım. Ana arıyı göremedik herhalde. Alt katta ana arı. Alt kata da kontrol yapacağız. Evet, bu da yeni kabarmış bir mum. Ana arıyı göremedik. Şimdi ne bakalım, bunda yumurta yoktur herhalde. Evet, kapatmaya da başlamış bir taraftan. Bugün gerçekten güzel bal gelmiş. Çünkü ilk defa bugün hava açıyor. beş altı günden beri. İlk bugün hava açıyor. Evet, bunu da yana alacağız. Şöyle alalım. Tamam. Şimdi şuradan Mumları almaya başlayalım. Sanırım şuradan birisi yumurtalıydı. iki, üç, dört tanesi yumurtalı.
Üçüncü çerçeveden sonra hocam.
Tamam, dört tanesinde yumurta vardı onların. Şu alt kata bir bakalım. Kenarda yeni verilmiş bu senenin çıtası. Güzel kabarmış.
O üst kata gidecek herhalde hocam.
Tabii yumurtasız olanları, yavru olmayanları yukarı alacağım. Bunda yok. Kapalı yumurtalar çıkmak üzere. Erkekler var. Evet, bu da yukarıda. Evet, bunda çok güzel günlük yumurtalar var. Hmm. Ana ara alt katta belli oluyor herhalde. Evet, şuna da bir bakalım. Eski bir mum olmasına nazaran gayet güzel yumurta atmış. Anayı hala göremedik. Yeni günlükler var. Günlük yumurtalar dik duruyor. Yeni yumurtlananlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Bunu da böyle alalım. Onu kenara alacağım. Şimdi alt, e, kasanın tamamını. Evet, günlük yumurtalar var yine. Bu ana akıllıymış. İkinci kattan birinci kata inmiş bu ana. Sanırım şu erkek arı. Evet, çıkmak üzere bakın. Yeni çıktı erkek arı.
Yine muazzam bir çerçeve. Çıtamız iyi. Kenarlara stoklama yapmış. Güzel. Yine anamızı göremedik. Evet, günlük yumurtalardan olan bir çeşit çıtada. Anayı göremedik. Halbuki boyalı ana. Kolay görünmesi lazım. Göremedik ama kontrolümüzü tabi devam ettireceğiz. Şu an e, beş altıncı yumurtalı çerçeveyi çıkarıyoruz. Allah Allah, göremedik, yine yok.
Son iki çerçeve var hocam.
Evet, şunu kenara koyayım şöyle. Evet. Huysuzlanıyor. Evet, bu ballı. Bugün buna bal getirmiş. Muazzam erkek arı var. Şuralara bir bakalım.
Evet, bazen ana arının üstünde çullanmış olabiliyorlar hocam.
Yok, ana arı burada değil. Gözden kaçırdık ana arıyı. Şuralarda olması lazım o zaman. Sıkıntı yok yani.
Yumurtalardan belli ananın olduğu hocam.
İlla ki belli. Hmm. Evet, bu kenarda kalmış bir çıtayı yapmaya başlamışlar.
Evet. Şunu kenara alacağız. Bunu bir kontrol ederek alacağım yine. Anayı görebiliyor muyum? Bakayım. Son bir kontrol yapıyorum. Artık ana varsa var, yoksa yok. Yapacak bir şey yok.
Şu kenardaki arılara da bakabilirdik.
O kadar kenarda olmaz. Muazzam bir mevcut. Çok güzel bal verecek bu sene bu arımız. Bunu da attım kenara. Yumurtalı olanları götüreceğim oraya. Bunların burada dursun. Şunda yumurta var mıydı? Yok, bunda da yok. Bak bunlar da yok. Şimdi şuradan alacağız. Siz şöyle elini tutun bunu. Yavaş. Ana arı burada.
Evet, gördük hocam.
Şurada görüyorsunuz. Bu anayı aşağıya düşüreceğim. Bir çöp alayım. Evet. Tamam.
Düştü.
Düştü bu. Evet, yumurtalı çerçevemiz için. Şimdi kenara alacağız. Yenileri orada dursun. Çok güzel. Şimdi şuna bakalım. Bunda günlük yumurta altmış var. Bunu da mecbur buraya alacağız.
Evet. Şimdi bakalım. Şuna bakalım. Bunda yumurta ve mevcudumuz var tabi. Bunu buraya koyalım. Evet, şimdi yeni mumlarımızdan yumurtalı ya da şeyler. Şuradaki yeni koyacağımızda şunu koyalım. Buna yumurta. Ya da kenara yakın koyalım. Daha iyi olur. Ver bana. Ben de sokuyordum. Bunu da sokabilir.
Evet, biraz uslandı arılar hocam. Birden sinirlendi ama.
Tamam. Şu an iyi. Şimdi döndürelim de. Tamam. Evet. Çıtalarımızı yerleştirelim. Hatta şu yenilerden birisini karşılıklı verelim. Evet. Almanya'da hiçbir zaman iki tane yeni çıta, çıtayı mevcudun tam ortasına vermiyorlar.
Sağlı sollu veriyorlar. Biz de öyle yaptık şimdi. Yeni çıtaları sağlı sollu vermeye başladık. Verdik. Evet. Naylonumuzu da koyalım. Ve bugünkü çalışmamızı tamamlayalım.